Yerinde kalmasını sağlayıp ayartan öpücüğün tutulmasını kolaylaştırıyor.
Yalnız bir mızrak daha kullandı. Tynx yine isabetli. Çağırdan sıçrayla birlikte bu oyun. Skor gelebilir derken yeterli olmuyor. Vücut darbesini eğer kullanırsa burada agresif olarak muhtemelen düşecek Traktex. Şimdi Hios'la Traktex arasındaki takas başladı. Vücut darbesini Hios üzerine kullandı. Fıçısını bırakıyor yavaşlatmak için. Ultiyi de kullandı. Hios'a hasar bırakmak istiyor ama ilk önce fıçısını patlatmadığı için Hios üzerinde o skor alma ihtimali sıfıra indi Traktex'in ve
Yardım gerekiyor çünkü senin de bahsettiğin konu e, bu kulenin fazla şeyi kalmadı.
ömrü çok fazla kalmadı. Tynx geldi şimdi ama Crystal da oraya yakın. Yine bir mızrak denedi. Yani Tynx mi çok büyük düşünüyor yoksa üst koridorda da bir takas var.
Tynx fazla...
Şimdi Hios sıçrayla birlikte gölge fırlayış ve birebir de Trak bu kadar fazla global görev giderken Team Turquality en azından orta koridorda bir şey yapmak istedi ama Crystal geldi hemen oraya, bir de ışından kullandı Traktex'ten. Hios Crystal üzerinde ultisini kullanmak istedi. Charu'nun ultisi sadece Tinks'i isabet etti ama o da yeterli olacak işte. Charu'yu düşüren isim bu noktada e, düzeltiyorum. Tinks'i düşüren isim Charu oluyor. Traktex kaçmak istiyor buradan. Şimdi sıçramasını kullandı. Shoshin çok iyi bitkinlik Shoshin üzerinde. Crystal'ı korumayı başaramasalar da Shoshin'i almayı başarıyor Charu. Son otomatik saldırısıyla ve Traktex'te vücut darbesi de buradan uzaklaşacak belki. Ama diğer tarafta Charu hala kovalıyor. Çünkü sıçrası var. Alt tarafta Traktex kovalıyor ve sıçrayarak burada Charu hasar vurmaya başladı Pep oyuncuları. Shoshin'in ultisi var. Şimdi Shoshin agresif oyunu oynadı. Farfetch'in üzerine doğru gidiyor. Ayartan öpücük orada. Ormana doğru gitti Shoshin'den isabetli ama Ayartan öpücük değil. Arka taraftan Traktex gelmiş ama Farfetch üzerinde kullanılan bir Shen ultisi var. Double G hala hayatta. Crystal onu çok iyi korumayı başardı. Burada Orianna'dan iki kişiye gelen güzel bir ulti. İlk önce Kazde'yi, daha sonrasında Tinks'i kaybediyor Team Turquality. Hatta Traktex'e devam ediyorlar. O kadar tank isim neredeyse düşüyordu burada. Son bir avına güdümlü Crystal. Orada kaçtım diyen Traktex'i avlamayı başarıyor. Ve bu belki de inhibitörü getirecek Pepe. Dakika yirmi üçteyiz. Diğer tarafta Double G canı çok az olduğu için gidip Yampiri yengeci alarak canını biraz yeniledi. O üstteki minyonları temizlemeye çıkıyor ve buradaki dört kişilik ekip buradaki inhibitörü rahat bir şekilde almayı başaracak. Shoshin'den tutan ve Ertan öpücük ama yeterli değil kovalamak için. Sadece Luger var yanında. Hiç düşüremedi bile Shoshin.
Aynen.
O takım savaşından Pep çok üstün çıkarak inhibitörü açmayı başardı ve şimdi Luger üzerinde kullanılan bir Orianna ulti, son bir otomatik saldırı orada.
Oo.
Ezreal da almayı başarıyor Charu. Şimdi Traktex kovalıyor orada. Hios ve Crystal ikisi ama arka tarafa dönmek zorunda kaldılar. Çünkü Charu zor durumdaydı. Şimdi Tinks'e odaklandılar. Tynx düşmek üzere. Sıçrası yok Tinks'in ve Tynx skoru da bu noktada Charu'ya gidiyor. Diğer tarafta Shoshin ultisiyle birlikte çıkacak. Sıçrasını kullanmak da zorunda kaldı. Nami ultisinden iyi sıyrıldı Traktex. Arka tarafta kalanları tutuştur mu geldi Hios'un üzerine?
O...
Aa, galiba.
Evet, Kaze tutuştur <laughs> kullandı Hios üzerinde.
Ve nasıl kullanamayacağız bu tutuşturu? Elimde kalmasın dedi. Oyun bitti.
Ve oyunun sonuna geliyoruz artık. İlk Nexus Kulesi'ni kaybetmek üzere Shoshin. Oyun bitmeden bir şeyler yapmak istedi ama isabetli olmadı orada. Düşen isim Kaze ilk olarak. Ve burada takım savaşı izlemeden oyunun bittiğini göreceğiz. Boşa kullanılan bir fıçı, kullanılan yetenekler ve dakika yirmi sekizde Pep çok net bir oyun oynayarak rakibi Team Turquality karşısında serinin ilk maçını kazanmayı biliyor. Takım olarak kusursuza yakın oynadı Pep. Sadece iki skor verdi ve hiçbir kule, hiçbir global görev vermedi rakibine.
Ve kompozisyon ne gerektiriyordu? Alt koridorda çok üstün oldukları belliydi. Alt
Crystal'la karşılaşacak burada. Mavi güçlendirmesi var Crystal'ın ve Crystal hayaletini kullanmak zorunda kaldı. Tutuştur geliyor ve ilk kan Shoshin'e yazıldı ama Crystal'ın canı yüzde yetmiş değil miydi? iki saniyede düştü Crystal.
Abi bu, bu talon bozuk.
Şimdi üst koridorda yine bir baskın Tinksen, bu sefer sıçrası var Hios'un ama kaçması pek de mümkün değil gibi görünüyor.
O... Bu sefer.
Yavaşlatmayı başardı Tinks'i ve sıçrasını kullanmayacak bile Hios. Team Turquality serinin ikinci maçına çok iyi başladı. Daha dakika beşten geldi alt koridora. Hatta çok iyi bir açıdan geldi. Gelirken yanında bir de Traktex'i getiriyor Shoshin. Bitkinlik kullanıldı ama orada Traktex kaçırdı gölge fırlayışını.
Traklex.
Çörden kullanılan bir ışından. Diğer taraftan Hios ışınlarını kullanıyor ve Hios'un dengeleyici var şu anda. Dengeleyici muhteşem geldi Hios'tan. üç kişiyi birden yavaşlatmayı başardı. Crystal saatli bombayla orada rakibin üzerine koşuyor. Traktex'e odaklandı burada Pep ve ilk önce Traktex'i, daha sonra Shoshin'i düşürebilecekler mi? Hayır.
Hios.
Düşmedi Shoshin. Çünkü görünmezdi orada ve gölge saldırısının hançerleri yanında Hios'u da almayı başardı. Birebir bir değişim izledik.
Birebir bir değişim istedik. Hios.
Tings yoktu. dörde beş yaptı bu takım savaşın Team Turquality. Şimdi yan taraftan Crystal geliyor. Onu hızlandırdı Charu. İki tane saatli bomba geldi ama ikincisi gelmiyor. Crystal üzerinde çok erken kullandı ultisini Charu.
Kings ne yapıyor?
Burada Crystal'ın düştüğünü görebiliriz. İlk önce belki Tings düştü ama hemen Shoshin de orada skor alan taraf oluyor. Şimdi Charu da düşecek. Kaze'den gelen, or gelen orada ölüm pençesi. Alt tarafta da Crystal biraz baskı kurmak istiyor. İki tane minyon var. Orada minyonları temizlemek istiyor ama kule hasarını Traktex.
Çünkü can çalması arttırıldı esas önemli olan.
Bu arada seni bölüyorum. Alt koridorda bir baskın var Kaze'den. Sıçra ile birlikte Hios tutmayı başardı. Ve Hios oradan çıkış yok gibi görünüyor. Işınlanan Charu'nun üzerine gitti ve Hios üzerinde ultisini kullanmayı başardı Charu. Şimdi Shen de katılacak oradaki savaşa. Gölge fırlayışı bu sefer isabetli. Ben çok fazla zorlamak istemedi Shoshin'i buraya ama alt koridorda hemen kuleyi almayı başaracak Team Turquality.
Şaru.
Charu'nun Orada ultisi yok. Az önce Hios için kullanmıştı ve şampiyonu. Şimdi Farfetch orada bulmayı başaracak Tinks. Kırmızı güçlendirmesi de var. Sıçradı orada, yolun sonunda kullandı ama dönüş hasarı gelmiyor. Kristal yok orada. Tinks'i bulmayı başardı. Hios'tan gelen bir dengeleyici var. İyi bir dengeleyici olduğunu söyleyemeyiz belki ama Crystal Tinks'in peşinde ve hız, hızlı tetiğini orada Tinks Baron'a doğru değil yan tarafa doğru kullanınca diğer tarafta Tractex çünkü İnhibitör Kulesi'ne hasar vurmaya devam ediyor. Yarı canını aldı İnhibitör Kulesi'nin. Shoshin şimdi girdi araya sıçrayla. Gölge saldırısı çok fazla hasar bırakamadı çünkü çok iyi bir bitkinlik kullandı Farfetch ve Double G buraya kadar deyip salonu avlamayı başarıyor. Baron, Baron olan isim Crystal oldu. Crystal oldu. Luger sıçradı ve son vuruşta Double G'den geliyor. Double G'nin pozisyonu çok iyi derken Tractex dışarıya çıktı. Orada Double G'yi de korumayı başardı Pep. Bir anda şimdi Pep orta koridoru kuşatmaya başladı.
Çok çok zor.
Yine Tractex alt koridorda ve ultisi var. Işınını bekleme süresinde. Yan tarafta Tinks'in üzerine kullanıldı Shen ultisi. Şimdi Kristal Ok geldi. Bir de dengeleyici Tinks'in özelinde kullanıyor ama Tinks hala hayatta kalmayı başardı derken Hios önemli bir hasar verdi ve skor Double G'ye gitti. Hios düşmek üzere ama yine kaleci Charu iş başında. Hios'u tekrardan hayata çevirecek. İkinci skor da burada Double G hanesine yazılıyor ve Talon'u da alan isim burada e, Charu oldu.
Oo.
dört skor birden çıkardı yine Pep. Hayatta kalan tek isim Luger. Burada iki kule, hatta inhibitörü bile aldığını görebiliriz Pep'in.
İnhibitörü, muhtemelen inhibitörü, inhibitörü şu, şu saatten sonra herhangi bir takım savaşında Team Turquality'nin kazanma ihtimali düşünüyorum. Çünkü çok kötü takım savaşı yapıyorlar.
Bu arada Double G'den ulti geldi. Hemen kışkırtmayı başarıyor orada Tractex. Double G'yi koruyabilecek mi bakalım? Charu'nun ultisi şimdi bekleme süresine girdi. Double G düşmediği için tekrardan hayata dönemeyecek ama Shoshin çok iyi bir açıdan geldi.
Oo.
Hemen kaprisini kullanıyor ve Lulu oyun oynatmıyor bu takım savaşında Shoshin'e. İki skor birden aldığını gördük Pep Esports'un burada. Tinks de düşmek üzere. Tinks'i kaybediyorlar. Diğer tarafta Kaze ve Luger'in canı çok az. Tractex tekrar hayata döndü koruyucu melekte. O bomba yeterli olacak mı? Yeterli değil. Ama Lulu'yu kaybetti. Farfetch çok önde kaldı. Herkes hayattayken bu Baron'u istiyor Pep. Bu çok riskli bir hamle olabilir. Şimdi dengeleyici kullanıldı.
Oo.
Gayet güzel bir dengeleyici Hios'tan yine Malzahar'ı Kaze'yi almayı başardılar savaşın başında.
Hiçbir denge.
Ve şimdi Pep Baron'u dönebilir. Baron'a başladılar.
Hep söylediğimiz bir şey var. İyi bir dengeleyici oyunun kaderini değiştirir. Burada da savaşı bitirdi. Başlamadan bitirdi o savaşı ve Baron'u almasını sağlayacak muhtemelen bu dengeleyicinin doğru konuma, doğru noktaya atılması.
Charu da bombalarıyla birlikte alanı kontrol ettiği için oraya gelmekten vazgeçti Team Turquality. Ve şimdi oyunun ikinci baronu gibi görünüyorlar. Double G on sekizinci seviyeye ulaşmış durumda. İki seviye üstün Luger karşısında. Şimdi Double G üzerine kullanılan bir Malzahar ultisi. Double G düşmek üzere. Orada Charu ultisini kullanıp Double G'yi bir kere daha hayatı çevirecek ama Hios düşüyor burada.
Ama ulti var.
Talon ilk önce Olaf'ı aldı. Graves, Graves de Rumble almayı başarıyor. Buraya kadar de, dedi Luger ama kendisi de düştü. ikide iki yaptı Graves ve Hios'tan kullanılan bir ışından var. Orada bakalım yakalayabilecek mi? Shoshin ters tarafa gitti. Şimdi yavaşlatmayı başarıyor Shoshin ama bir kere daha o duvara açacak Shoshin. Siricha'nın orada pasifinin aktifleştiğini gördük. Yalnız Kaze gelince tekrar Hios'un üstüne döndü Shoshin.
altı bine kadar düşmüş durumda Kadim Ejderha'nın canı. Yan taraftan Luger biraz rahatsızlık vermek istiyor ama Kadim Ejderha erimeye devam ediyor. Double G öne çıktı. Burada rakibin gelmesini engelleyen taraf Double G ve Team Turquality. Kadim Ejderha'yı zorlamak kapatmış gibi görünüyor. Şimdi Yomun'un hayalet kılıcı kullanıldı Shoshin'den. Crystal'ın üzerine doğru gitti. Shen de geliyor ya. Hios'a çevirdiler hedefini. Hios'un sıçrası yok. Dengeleyiciyi kullandı Hios. Ölüm pençesi Kazze'nin Hios'un Zhonya kullanmasını engelledi ve iki skor birden aldı. Üçüncü skor Crystal. Dördüncü skor da burada Double G oluyor.
Oyun bitti.
Team Turquality.
Bitti. Çok zor.
Tractex'in kule hasarını üzerinde tutup o minyonları koruması lazım.
Yalnız Charu o kadar doğru bir şey yaptı ki süper minyonlar gelecek karşı taraftan. Süper minyonları temizlemek de büyük dert olacak.
Yalnız şimdi Shoshin Charu'yu bulmayı başardı. Ultisini de kullanıyor. Charu kendi üzerine kullandı ultisini, bunu iyi bekledi. Shoshin tekrar gidecek mi acaba Charu'nun üzerine? Oradaki alanı kapattı Charu.
Ama oyun bitti zaten.
Saati bombasıyla ama diğer tarafta Team Turquality oyunu bitirmeyi başarıyor.
Bu arada şeyi unuttuk tabii. Malzahar'ın e, haşereleri de yardımcı oldu kulenin tanklanmasına. E, çok rahat bir şekilde bitirdiler oradaki takım savaşını. Yalnız bu maçla ilgili şunu söylemek lazım. E, Team Turquality fırlattı. Sonra fırlattığını geri yakaladı. E, tekrar oyunu dengeleyecek çok güzel bir takım savaşı yaptılar. Ondan sonra oyunun son bölümünde iki tarafında çok fazla hata yaptı.
Simi yaptığı baskın orada Hios'u geriye ittirmeyi başarmıştı. Şimdi Orianna'dan kullanılan bir ulti var. Shoshin'in ultisi bekleme süresinde skoru alabilir burada. Charu sıçrası var Shoshin'in, yeterli olmadı o hasar. Çok az bir canlı, on canlı Shoshin kurtulmayı başardı. Diğer taraftan Track e, Tinks geliyor. Ragnarok'un da kullandı. Havaya kaldırmayı başaramadı o yüzden Crystal'ın hatta ikinci skorda gidiyor Tinks.
Oo!
Bir kere daha balta gönderdi ama o balta belki de yavaşlatsa Crystal'ı. İkinci skorda alabilirdi Tinks.
Yönündeydi.
Ve onun yanı sıra Charu'nun aldığı ikinci sihirdar büyüsünde burada hiç efektif olmadığını gördük. Şimdi Hios Tinks'i buldu ormanda. Fıçısını gönderdi. Hala ultisi var Hios'un. O ultiyi kullandı. Saçar Tohum'a. Orada Olaf'ın baskından kurtulabilirdi ama bu tercih yalnız kullanılan bir Luger'den ulti var.
Belki.
Sıçrası yok Farfetch'in, yakalandı o Kristal Oka. Paralel yakınsama da geldi. Farfetch oradan kaçamayacağını anlayıp en azından şu ana kadar gayet iyi. Pepe Esports'un Luger üzerine kullanılan bir ulti şimdi çok hızlı bir şekilde görkemli zaferle geldi.
Of.
Tinks engellenemez orada çünkü Ragnarok devrede Hios'a yaklaştı.
Ho ho ho.
Farfetch'in üzerinde Tinks. üç kişi onun üzerinde ama ikide iki yapmayı başarıyor. Şimdi Tinks'i geriye doğru savurdu Hios ama Tinks'i hala düşüremedi Pepe oyuncuları. Traktex oraya gelmişti çünkü. Şimdi Charu alt koridora yaklaşıyor ve Shoshin'in ışınlanı yok. Charu burada dengeleri değiştirebilir çünkü sıçrası var. Hios orada iki kişi yavaşlattı derken çok iyi bir kapris kullandı Kaze. Orada Charu'nun Şimdi orta koridora yaklaştı. Yan taraftan e, Olaf'la Rex'e, yalnız alt koridorda yine bir ikiye iki var. Double G'nin musibet zinciri bekleme süresi de Luger çok fazla hasar aldı Luger'e.
Luger'in başı belada.
Orada Force'un Things alev ejderine başladı. Üst koridorda iki oyuncunun da ışınlanı var. Ama çok hızlı bir şekilde alıyor Team Turquality bu ejderi. Crystal çalmayı deneyebilir. Şimdi içeri girdi Crystal. bin iki yüz ejderin canı. Doğru çarp burada Crystal'dan geliyor.
Çaldı.
Crystal'ın sıçrası da var ama çok fazla kitle kontrol geldi. Şimdi sıçra. Crystal bir de çıkmayı başardı oradan. Musibet zinciri üç kişi yerine mıhladı. Kefaret orada. Biraz eksilen canları yenilemeyi başardı. Kazzen'i kullandı. Ama Team Turquality, Team Turquality Pep onları bir anda ters ayakta yakaladı. Ve ışından geldi. Hemen beş kişi olmayı başardı Pep.
Baron.
Buraya muhtemelen yetişemeyecek o alt taraftaki üçlü.
Eko ışınlanıyor.
Uzaklardan gelen bir Kristal Ok var. Bakalım kime isabet edecek? Farfetch'e isabet etti. beşe iki bir durumda burada savaşı istiyor Team Turquality. En azından durdurmak istiyor bu Baron. Double G çok fazla hasar aldı. Double G'yi düşürmeyi başaracaklar. Ve skor Traktex'in hanesine yazılıyor. Hala krona kırılması var Shoshi'nin. beşe iki bir durumda Nautilus'la Echo ikilisi burada Baron'u durdurup bir de nişancıyı almayı başardı.
Yalnız Tinks açtı Ragnarok'u, geliyor.
Ama orada kule olduğu için devamını getiremeyecek gibi Tinks. Diğer tarafta Shoshin Farfetch'in üzerindeydi ama krona kırılmayla geri çıkmayı başardı. Kefaret orada Tinks'e biraz can verecek takımı adına. Yalnız Double G'den bir sıçra Luger'i tutmayı başardı orada. Paralel yakınsama geliyor. Double G'nin düştüğünü göreceğiz. Double G bakalım kurtarabilecek mi?
Böyle.
Farfetch yetişmeyi başardı ama şimdi Tinks iş başına ve Tinks orada Shoshin'le birlikte skor alıyor.
Tink.
Charu yakalandı.
Oo.
Nautilus ultisi Charu'yu havaya savurdu. Tinks devam ediyor. Tinks'i avlamayı başaran isim orada Hios oldu. Crystal'dan kullanılan bir sıçra ve Charu'yu da Chipa ile birlikte tutup Traclex skoru da Luger'e yazdırmayı başardı. İki skor birden çıkardı.
Farfetch de kolay kolay çıkamaz.
Team Turquality üçüncü skorda istiyorlar. Farfetch üzerine hala devam ediyor Traclex ama o Chipa Minyon'u isabet etti. Ve orada skorun devamını getiremeyecekler ama şimdi Crystal'la Hios girdi rakibinin üzerine doğru kefaret. Orada eksilen canları biraz yenilemeyi başardı. Traclex hala önde. Yalnız kuleye burada odaklanmak istemesi lazım aslında Luger'in. Hios'a çok fazla hasar bırakamıyor şu anda. Hios canının belli bir kısmını kaybetti. Bir de orada Caprice geldi Kazze'den ve kuleyi almayı başardı Team Turquality.
Buradan acaba e, Alev Ejder'ine giderler mi diyeceğim ama ormancı yok. E, Tinks'in geliş... Tinks direkt mavi e, Alev Ejder'ine gidebilir. Tabi burada Crystal buraya yetişebilir mi? Crystal'ın ultisi yok.
Ama Pep Baron'a gidebilir şu anda. Kuleye gelmeyi tercih ettiler. Diğer tarafta T T şimdi üste dönecek. Baron için bir tehdit. Şimdi Orianna ve Gragas yaklaştı oraya ama buradaki kuleyi alacak gibi Shoshin son bir saldırı kuleyi almayı başardı. Kalkan da kazanıyor, kazanıyor orada. Orianna bırakıp orta koridordaki savaşa yetişmek istiyor.
Farfetch düş.
Farfetch sıçrasını kullandı.
Farfetch çoktan düşmüş olurdu. Şimdi yalnız bir baron başlangıcı ve çok riskli bir tercih.
Şimdi Crystal Traklex'in üzerine gitti. Traklex'in sıçrası yok. Ultisini kullandı arka tarafa ama devamını getiremiyorlar. Hios Kazze'yi fırlattı geriye doğru.
Shoshin ışından.
Çıpa orada kimseyi isabet etmiyor. Belki bu skorun ardından Baron'u isteyebilir Pep. Çünkü Tra Tinks ölü. Traklex şu an öldü.
Shoshin orada ama
Yalnız bir tank yokken Shoshin'in burada tek başına bir şey yapması çok kolay değil. Charu da topunu bıraktı oraya.
ultisi gelmek üzere. Ultisini bekliyor Shoshin.
Ultisini kullandı Shoshin üzerinde. En azından oraya gelişini engelledi biraz. Hatta ciddi de bir hasar bıraktılar.
Shoshin'in ultisi geldi ama Shoshin vazgeçti artık. Baron'u alacak. Ne olacağını bilemez. Şeyi saklamak daha mantıklı.
Şimdi Shoshin üste dönüyor ve Charu oraya gelemeyecek. Burada bir kişi üstün olacak Team Turquality savaşmayı tercih edebilir. Ve bunun farkında olduğu için Pep biraz geri çıktı. Diğer tarafta Charu'nun Shoshin'i tutamaması yan koridorda veya buraya gelmemesi bir anda kuşatmayı engelledi ama şimdi takım savaşını başlatan taraf Team Turquality Double G'nin üzerine gidiyor ama çok iyi korumaya başardı Farfetch.
Double G düşerse oyun biter.
Gerek orada iyileştirmesiyle gerek de kefaretiyle Tings şimdi geri çıkmak istiyor. Gragas'tan iki kişiye gelen bir ulti.
Traclex!
Traklex Double G'nin üzerine geldi ama yine düşüremediler. Double G hala hayatta hasar vermeye devam ediyor. Crystal'dan kullanılan bir sıçrama gittiği yerde düştü. Şimdi Charu'nun kullandığı ulti pek de iyi gelmedi aslında. Ama diğer tarafta ikiye bir bir değişim. Bu savaş Team Turquality'nin lehine oldu.
Çünkü Double G'yi korumak için her şeylerini harcadılar. Luger o desteği kaybettiler ve bu kadim ejder anlamına gelecek.
on saniye var, Crystal ultisi var ama o on saniye içerisinde bu kadim ejderi kadim ejderhayı alacak gibi duruyor Team Turquality. Yalnız şimdi Hios gelip orayı biraz rahatsız etmek istiyor. Charu'nun ultisi var hala. Ultiyi kullanmadı Charu. Doğru fırsatı bekliyor. Double G'yi Kristal Oku'yla tutmayı başardı.
Double G düşer.
Double G düşmek üzere ve Charu'dan yine çok kötü bir ulti. Sadece Olaf'a isabet eden bir ulti. Yalnız savaşın devamını iyi getiriyor burada Pep. Çünkü Luger'i düşürmeyi de başardılar.
Luger'i düşürdüler.
Luger skoru Crystal'a gitti. Hios Shoshin'i kovalıyor. Shoshin'in sıçrası var. Ama Shoshin o sıçrayı kullanamadan düştü ve Kadim Ejderha Pep'e gidiyor.
Dominik Efendi nimetlerini de yapmış durumda.
Yine bir takım savaşı başlangıcı Team Turquality'den Tings çok hızlı bir şekilde Double G'nin üzerine gitti. Yan taraftan Traklex'e odaklanıyor ama Double G hala düşmemiş durumda. Neredeyse full canda yine Double G Pep burada iyi korumaya başardı.
Çünkü
Diğer tarafta Shoshin yalnız Charu'yu alıyor. Bu çok önemli bir haber. Team Turquality adına Traklex düşmek üzere. Shoshin'in yaptığı bu iyi oyun. Charu'yu alması belki de hiçbir şeyi ifade etmeyecek. Çünkü Pep diğer tarafta iyi bir savaş çıkardı. Traklex diğer tarafta minyonlar, üst koridordan gelen minyonlar ikinci kuleyi almayı başardı ve Pep tekrar başladı Baron'a. Traklex buraya yürüyerek gelmek zorunda.
ama oraya gelmese daha iyi olur çünkü Süper Minyonlar oyunu bitirir gelirse.
Ve süper minyonlar şu anda Nexus Kulesi'ne, ayakta kalan tek kuleye odaklanmayı başladılar ve bir takım savaşı izleyebiliriz.
Tek Nexus kulesi oldu. Tek sevgili.
Nami ultisi boşa gitti. üç bin beş yüze kadar düşmüş durumda Baron. Hios tekrardan Baron'a döndü. Kullanılan bu sefer çok iyi bir Orianna ultisi üç kişiye isabet etti. Luger'e burada vahşi büyümek kullandı Kazze. Crystal düştü ama Crystal'ın orada koruyucu meleği var. Double G'den kullanılan bir sıçra. Double G yine hayatta ve hasar vermeye devam ediyor. Burada Traklex avlamayı başardı Pep.
Ve Nexus Kulesi düşmek üzere.
Aynen öyle. Süper minyonlar zaten oyunu bitiriyor diğer tarafta.
Hios da ışınlarını kullandı. Baron'u bırakıp burada oyunu bitirmeye doğru gitti. Hatta Hios Luger'i yakaladı bile arka taraftan. Luger'in sıçrası ve şifası yok. Yavaşlatmayı başardı Hios onu. Arındır kullanıldı Luger'den. Civa yatağın kullanıldı ama hayatta kalması mümkün değil bu kadar isme karşı. Bu da oyunun sonu anlamına gelecek. Yine Team Turquality kötü bir oyun oynamadı. Eşit, hatta önde olduğu dakikalar da oldu maçta ama yapılan birkaç hata sonrasında Pep yine geri dönüp karşılaşmayı kazanmayı başarıyor. Durumu iki bire taşıyor Pep. Belki de önümüzdeki karşılaşma serinin son maçı olabilir. Eğer Pep kazanırsa tabii.
Aynen öyle. Team Turquality'nin oyunda öne geçmemesi lazım benim anladığım kadarıyla. Oyunda öne geçtik. İkinci maçta öne geçmemişlerdi. Başa baş gitmişti maç. Maçı kazandılar. İlk, ilk ve üçüncü maçta öne geçtikleri maçları kaybettiler. Ee, yalnız iki takımın da özellikle Ufak tehlike etti. Yalnız burada
İşte Crystal burada karşılaşacak ve iki güçlendirmesi var Crystal'ın. Thinks arka tarafa totem bıraktı ama Crystal'ın orada olduğundan haberdar değil.
Tinks'in canı da az.
Şimdi Koza tuttu. Sıçra kullanmak isteyebilir. Güzel bir çarp kullandı ama izin vermiyor Crystal onun çıkışına.
Da bir de seviye üstünlüğü var Crystal'ın.
Geri gönderdi ama isabetli değil. Yalnız orada Thinks
Tinks ne yapıyor? Ne yapıyor Tinks?
soru işareti.
Tinks
Thinks intihar etti. Bu arada Traktex rakip mavi güçlendirmeyi çalmak isterken Farfetch'i görünce sıçramak zorunda kaldı. Üst koridorda bir kule altı baskın. Kozu orada boşa gidiyor. Yan tarafa gitti Crystal'dan. Ama zaten canı çok az Traktex'in.
beş eşyaya ulaştıktan sonra şampiyonlar tamamen bir e, koza makinesine dönüşüyor. Kozadan başka hiçbir işe yaramıyor.
Orada koridora bir baskın var Farfetch'ten. Kendini hızlandırdı ve izin vermedi. Kontrol etti. Oraya totem atmaya gitse daha yakın menzile gitmek zorundaydı. Bu arada Kaze'den sıçrayla birlikte bu oyun Hios'u tutmayı başardılar Traklex'te. Ama Farfetch koridorunu bırakıp diğer taraftan skor çıkaran Kaze'ye karşılık o da aynı hamleleri yapıyor. Bu arada bitkini kullanmak zorunda kaldı Kaze ama uzaklardan. Thinks Hios'un üzerine gitti.
Hios'un başı dertte.
Dengeleyici duvara geldi dengeleyici Hios'tan.
Felaket bir oyun.
Ve Thinks almayı ve o altın farkını oluşturan en önemli faktör Elis'in üstünü derken Farfetch yakalandı.
<laughs>
Vahşi büyümeyi orada kullanamadan düşecek. Kitle kontrol çok iyi geldi onun üzerine.
Shoshi.
Shoshin şimdi Charu ile birebir yapıyor. Shen gelecek oradaki savaş ama diğer tarafta da ışınlarını kullandı Hios. Bitkinlik geldi o noktada. Charu düşmek üzere, dengeleyici çok iyi geliyor. Ama Shoshin kaçabilecek bakalım. Hios sıçradı orada, Shoshin'in kaçmasına izin vermek istemiyor. Ve Hios da skor almayı başardı. Diğer tarafta Double G yakalandı. Orada kristal okunu kullanıyor Tinks üzerine ama skor da Luger'e gitti. Bir yanda Team Turquality orta koridorda iki skor birden çıkarmayı başardı. Koza çok iyi yere geliyor Crystal'dan. Sıçrayacağı noktaya attı Koza'yı ve Traktex skorunu bakalım alabilecek mi Hios? Ve Hios o skoru almayı başardı. Tings kötü bir noktada kalabilir. Orada üste dönmek istiyor. Çullanı var mı diye bakıyorum. Sanırım ki bekleme süresi o çullan.
Dur kulesine yönelmeleri daha yüksek ihtimal.
Şimdi minyonlar çok geride şu anda. Evet, orta koridor kulesine geldiler. Double G sıçrayarak orada e, kullandı mahvolmuş kralın kılıcını ve dengeleyici bu sefer iyi geldi. Skor da Double G'ye gidiyor. Şöyle alt koridorda yine yakalanan isim Shoshin'le Traktex Charu'yu almayı başaracak. Yani Victor'la ayrı kittirme yapmak.
Ve çok yaklaştı.
Şimdi Hios Shoshin'in üzerine gitti ama roket kemerini geri olarak geriye doğru kullanmak zorunda kaldı Shoshin.
Çünkü yemliyor. Tings'in orada olduğunu göstermek istemiyor.
Hios çok öne çıktı. Kendini susturdu Hios burada ve düşmek üzere. Hios sıçrası kullanıyor. Vahşi büyüme geldi ama ilk önce Lulu'yu daha sonra Rumble'ı kaybetti Pep.
Ultiden, e, şey, sıçradan çok daha güçlü.
Şimdi Hios'tan kullanılan bir dengeleyici arka tarafa geldi. Tings o dengeleyiciden çok fazla hasar almadı. Kullanılan Crystal Ok, Traklex'i bulunca Tings bir kere daha Hios avlamayı başarıyor. Shoshin'le Charu arasında bir birebir var. Bitkinliğini kullandı Shoshin. Şimdi orada kan havuzunu çok iyi bir noktada kullanıyor. Ve o da birebir de Charu isabet dalgası Double G buldu ama çok fazla hasar vermedi. Tings direkt olarak Crystal'ın üzerine atladı. Ama Koza ile birlikte Tings'i tutmayı başardı Crystal. Şimdi Sihir İçen devreye giriyor ve arka tarafta Double G almayı başardı Kazik skorunu sıçrası ile birlikte. Traklex düşmek üzere. Double G'yi kaybetti Pep ama karşılığında hem Luger'i hem de Traklex'i düşürmeyi başardılar. Bir de orada
Gerek dengeleyici gerek e, pozisyon alma hataları inanılmaz büyük. Yalnız Shoshin oradayken dikkatli olsalar iyi olur. Oo.
Crystal orada Tings'i yakaladı. Çok da fazla hasar verdi. Hemen onu korumaya Traklex geliyor arka taraftan. Ve Tings saçar tohumuyla beraber tohumla beraber Can Biçen'le birlikte yapılıp bekleme süresi odaklı ama Shoshin orada yakalanacak.
Yalnız şimdi Shoshin.
Koza görmediği yerden geldiği için kan havuzunu kullanamadı Shoshin.
Ya bakın eşin çok çok ihtiyacı olan bir şey değil. Tamam, ultisi için geçerli olabilir ama
Yalnız Tings'ten çok ilginç bir çullan gördük yine. Shen geliyor oraya. Crystal o kimse isabet etmedi. Crystal düşmek üzere. Örümcek inişi orada bekleme süresinde muhtemelen Crystal'ın ve Crystal'ın düştüğünü görüyoruz. O da bu oyundaki ilk skorunu verdi rakibine ve buraya kadar altını Tings
doğru dengeleyici. Şu ana kadar pek göremedik onları ama.
Şimdi Tings Charu'nun üzerine gitti ve Kazedon'a yakın. Charu düşmek üzere, bitkinlik kullanıldı. Sıçrasını kullandı ama Traktex gölge fırlayışı ve sıçra kombosuyla onu yakalıyor. Diğer tarafta Hios kendini susturmuş durumda. Kefaret de kullandı Kazze. Düşmek üzere sıçra geldi Luger'den ama Hios da sıçrasını kullandı. Dengeleyicisinin bekleme süresi çok uzun. Burada Shoshin'i alamadılar yalnız. Shoshin canını inanılmaz derecede yeniledi ve Traktex katıldı. Double G düşmek üzere. Vahşi büyüme geldi onun üzerine ama Double G orada sıçra ile birlikte iyi oyun oynuyor. Şifasını da kullandı. Şimdi Traklex'e çok fazla hasar verdi Double G.
Kite'la
Koruyucu meleği var ama gölge fırlayışı orada kışkırtmayı başarsa da Double G'yi dediğin gibi çok fazla can çalması var.
can çalıyor, can çalıyor.
Şimdi
Güç sığınağını bittiği anda
Gölge fırlayışını kullandı. Saçar Tom hayatını kurtarabilir onun. Son otomatik saldırı yeterli olmadı ama takım savaşı döndü.
Oho! Ee,
İnhibitörünü kaybetti Pep ama yine baron alan taraf onlar. Yalnız ejderi var ama bu ejder çok da fazla önem teşkil etmiyor açıkçası. Ama yine de geçerken onu almak isteyecek Pep.
zaten Crystal sadece hasar eşyalarına gittiği için tek başına beş saniyede alır o.
Şu anda üç kişinin üzerinde civalı kuşak var. Hatta Double G civa yatağını da almış. Hemen Double G'ye bırakıyorlar.
İki tane can çalma eşyası olduğu için Double G'nin keyfi yerinde.
Şimdi inhibitöre doğru gidiyor ama Kaze ile sıçradan, sıçra ile birlikte Kaze'den bir oyun. Yalnız Crystal güzel bir örümcek inişi kullanıyor. İki skor birden almayı başardı Pep. Bir skor Crystal'a, diğer skor Ios'a giderken Tings orada eş skorunu, Double G skorunu almayı başardı. Tings hala düşmedi. Ölüm ışını çok kötü geldi Charu'dan. Tings hasar veremedi o ölüm ışını ama Luger'le Tings hayatta kalan son isimler Team Turquality adına ve P P Esports burada Şampiyonluk Ligi'ne doğru ilerliyor.
Şampiyonluk
Son iki tane Nexus Kulesi var onlar için. Hios üsse dönmesini engelleyecek sanırım Tings'in ama yanlış tarafa doğru gitti Tings, e, Hios. Ve ışınlarını kullandı şimdi kuleyi almak adına. Kaze'nin gelmesine on saniye var. Kefaret kullanıldı. Hios da tekrardan buraya dahil oldu. Tings'in burayı koruması çok kolay olmayacak. üç saniye var Kaze'nin gelmesi ama Şampiyonluk Ligi'ne doğru ilerliyor Pep. Sadece bir Nexus var önlerinde ve P P Esports yaz mevsimi Şampiyonluk Ligi'ne yükselmeyi başarıyor. Team Turquality karşısında aldıkları üç bir galibiyetin ardından.
inanılmaz. İşte gerçekten sezon boyunca bugünü beklemişlerdi ve artık yaz mevsiminde Şampiyonluk Ligi'nde olacaklar. Şu anda görüntüdeki Crystal sezona başlayan isimdi. Diğer dört isim sonradan eklendi. Ee, çok iyi bir sezon geçirdiklerini söylemek güç. Pep aslında bir yıldızlar karması gibi kurmuştu ama beklentilerin altında kaldılar. Vardags e, gibi E U L C S e, tecrübeli olan bir isim. İki tane Şampiyonluk Ligi'nde çok tecrübeli isim aldılar. Sezona çok iyi girmemişler dediğimiz gibi. E, sezon boyunca çok fazla değişiklik oldu ama nihayet bugüne gelmeyi bekliyorlardı ve bugün kazanmayı başardılar. E, doğrusunu söylemek gerekirse çok iyi bir final serisi olmadı. İki taraftan da çok fazla hata gördük. Son maçta da belki de bu biraz baskının da etkisi, etkisi vardır. Yani Şampiyonluk Ligi'ne çıkmak için bir seri oynama baskısı gerçekten büyük baskı. Çünkü bunu kaybeden Dark Passage'la bir seri oynayacak. Ee, kazanan direkt Şampiyonlar Ligi vizesini alacak. Kaybeden taraf Team Turquality için işler bitmiş değil. Onlar zaten e, Şampiyonluk Ligi'nin e, marka takımlarından biri. Son iki tane